Herkese günaydınlar. Hep bir mükemmelliyettir gidiyoruz. Herkes mükemmel olma derdinde. Oysa her şeyde bir kusur vardır. Bir çatlak vardır. Çatlaklar olmazsa ışık içeri giremez. Ama biz kendimizde bile kusur ararız sürekli. Kendimizi kusurlarımızla, çevremizdekileri kusurlarıyla kabul ettiğimiz zaman hayat daha çok yaşanabilir. Oysa insanlar maalesef ki insanların kusurlarını bulup onların üzerine gitme konusunda çok uzmanlar. Kendilerini de mutsuz ettiklerinin, karşısındakini de mutsuz ettiğinin farkında bile değiller. Biz kendimizi ve çevremizdekileri kusurlarıyla, çatlaklarıyla kabul ettiğimiz zaman içimiz de daha ışıl ışıl olacak, çevremiz de daha ışıl ışıl olacak. Bugün kendimizi kusurlarımızla kabul ettiğimiz güzel bir gün olsun. Sevgilerimle.